Evet arkadaşlar, bugün size muhteşem araçları anlatacağım. Videomuzu bu sefer size karlı bir İstanbul gününde çektik. Bu başlangıç olarak bu zıpkın makinesi. Böyle değişik bir tarzı var. Burada makarası var. Şuradan burası şurasından çıkabiliyor. Burası değil. Biraz yukarısı. Burasından çıkabiliyor. İçine ip soktum. İçine ip soktum bunu. Buraya ip şuradan çıkıyor. Bunlar bacakları. Burası da koltuk oturma yeri. Şöyle baş
İp ateş mi ediyor yalnız?
Yok, ateş etmiyor. Zıpkın atıyor.
Hı, tamam.
Bu benim süpersonik motosikletim. Tabii biraz 3x3, biraz üçlük, yani üçlük olmuş. Böyle bir tane dev tekerleği var. Bir tane de minik tekerleği var. Böyle burası açılabiliyor. Bunlar da böyle açılabiliyor da çıktı parçası. Böyle açılabiliyor. Bunları sonra bu süpersonik jetpack. Jetpack yani şey böyle hep değişik şey. Şunları füze sanabilirsiniz de bazen ateş etmeden de kalmasını sağlayıp daha da hızlı gitmesini sağlayabilir. Burada ateş etme ya şu burada ve burada ateş etme yerleri var. Aynı zamanda çok hızlı giderse zamanda da yolculuk yapabiliyor. Şimdi burada bir kaldırayım. Bu Şahin motosikleti. Şahin'e hiç benzemediğini farkındayım da aslında uçabilir çünkü bu önünde bir drone'u var. Bu drone o uçabilmesini sağlıyor. Ve mesela bu drone da diğer gibi şey Supersonic Jetpack gibi ateş edebiliyor. Ama bu drone'a binilemiyor da isterseniz Supersonic Jetpack'te şöyle bir parça var. Bunu çıkartıp bu drone'a da takabilirsiniz. Bu sayede drone'a da böyle binebilirsiniz. Ama ben genelde Supersonic Jetpack'e takıyorum. Bu aynı zamanda bu drone buraya takılıyken uçabilir bu araçla beraber. Buradan bizim en güçlü lazerlerimizi taktım. Şunlar böyle oynayabiliyor ve aynı zamanda eğer uykunuz gelirse koltuğu yatırabilirsiniz. Tamam. Şimdi ejderhaya geldik. Ejderha. Ejderhaları genelde bilirsiniz. Ben biraz gerçekçi yapmaya çalıştım. Böyle kanatları var ya, genelde böyle durursa İstanbul'da şeyler oluyordu. Güvercin işte. Güvercinler gibi duruyor böyle. Kanatlarını kapatırsa. Böyle uçarken böyle süzülebilir. Böyle zincir koydum buraya. Hani böyle ejderhalara binerken kulaklarına zincir takarlar ya işte. Bu da kuyruğu var. Bacakları da oynayabiliyor da çok ön bacakları biraz çok az oynayabiliyor. Bu iki kişilik hem karada hem yer altında hem de suda gidebilen bir araç. Arkada bir pervanesi var ve mesela atıyorum suyun altında giderken pervaneler çalışıyor. Burada motorları var. Motorlar böyle durabiliyor da ben de böyle durduruyorum. Burada iki tane silah var. Burada ateş edebiliyor. Burada ateş ediyor. Altından da ateş edebiliyor. İşte önünde de bir testeresi var dev. Bunlar açılıyor. İçinde motor var. Şöyle içinde. Şimdi burada kal. Bu ise Ultra Combo Robot. Bunun jet çantası çıkabiliyor. Genelde böyle yürüyor ve bunun elinde bir zıpkın var. Zıpkın var. Böyle atıyor. Puf, böyle puf diye atıyor. Takılıyor. Sonra zıp kendisi elini çekebiliyor. Sonra insan buraya oturuyor aynı zamanda. Bu elde ateş ediyor. Şurada da ateş ediyor. Bu da jetpack'i. Jetpack'inde de böyle bir silah var. Ateşli. Bunu da bir kaldıralım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.